Herkese merhaba. Nihal'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün gördüğünüz gibi böyle kırmızı yazmalarım var. Ellerimin üstünde size <laughs> göstermek istiyorum. Bakın böyle çatladı. Bir elimin üstünde var, yalnız birinde yok. Ee, hemen konumuza geri dönelim. Bugünkü yazmam kırmızıdan oluşuyor. Zeminini yeşil yapacağım. Bu şekilde krem ve pembe kullanacağım inşallah. İçinde renkleri yazmadığı için renklerin bilgisini veremeyeceğim. Yeşilim Altınbaşak'ın üç yüz seksen üç numara. Bu şekilde yeşilden kullanacağız inşallah. Modelimi yapmadan önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Sağ köşedeki zil butonuna da basarsanız paylaşmış olduğum videolardan da haberdar olursunuz hanımlar. Videomuzun yapım aşamasına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapım aşamasına geçelim. Daha önce de söylediğim gibi ben zürafa kesinlikle yapmıyorum. İkisini birlikte gidiyorum. Öncelikle sık iğnelerimi oluşturuyorum. Hatta bu yönden çok da eleştiri aldığım oluyor. İşte zürafa yaparsanız daha güzel durur gibisinden. Açıkçası ben bu şekilde alıştım. Alıştığım için de bu şekilde devam ediyorum. iki adet zürafamı oluşturuyorum. bir ve iki. iki adet zürafamı oluşturduktan sonra geriye dönüyorum. iki adet pırpır oluşturuyoruz. Şimdi sizinle birlikte daha yapacağım. Bu dağı yapamayan birçok arkadaşımız var. bir ve iki. Sonrasında iki adet zürafa yapacağız tekrardan. bir ve iki. iki adet zürafa yaptıktan sonra tekrardan geriye dönüyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi örümcek ağı deniliyor, onu yapacağız sizlerle birlikte. Sonrasında ikinci pırpırımın içine batıyorum.
Şimdi tam şu kısma batıyoruz. Alttaki pırpırlar gibi üstte de aynı sistemde iki adet pırpırımı oluşturuyorum. bir ve iki. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi buradan tekrardan zürafaya geri dönüyorum ve burayı yaparken de pırpırın ilk pırpırını yapmış bulunuyorum. Sonrasında tekrardan bir adet daha pırpırımı oluşturuyorum. iki. Şimdi tekrardan aşağıya iniyorum. bir ve iki. Tekrardan geriye dönüyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Tekrar bir önceki kalan pırpırımıza batıyoruz. Her bir pırpırın boyutu kadar şöyle göstermek istiyorum. Ara bırakıyoruz. Her bir pırpırın üstüne tekrardan batıyoruz. Şimdi tekrardan iki adet pırpır oluşturuyorum. Bir, bakın tekrar göstermek istiyorum. Yuvanın içine değil, bırakmış olduğum araya batıyorum. Tekrardan iki adet oluşturdum ve pırpırımızın birini oluşturmak için yuvamın içine batıyorum. Pırpırımı oluşturuyorum. Tekrardan bir adet daha minik pırpır oluşturuyoruz. Çok da minik olmayacak. Çok da büyük olmayacak. Gördüğünüz gibi tekrardan yuvamın içine batıyorum. Ve böylelikle ilk pırpırlarımızı her seferinde oluşturmuş oluyoruz. Bir adet daha pırpırımı oluşturuyorum.
Tekrardan iki adet daha zürafa oluşturuyorum. Şöyle göstereyim. Tekrardan ikinci pırpırımdan geriye dönüyorum. Yavaş gösteriyorum ki hiç bilmeyenler, yapamayanlar için açıkçası kolay olsun. Bırakmış olduğum pırpırın üstüne batıyorum. İlk pırpırımın gördüğünüz gibi yuvasını ayarlamış oluyorum. Bu aradaki ipleri çok çok e, gevşek bırakırsanız açıkçası çok pot dururlar. Bunu da detay vermek istiyorum. Şimdi tekrardan iki adet pırpırımızı oluşturuyoruz ve bu son e, sıramız. Bir ve iki. Tekrardan aşağıya iniyorum. İlk pırpırımı gördüğünüz gibi oluşturuyorum. Tekrardan bir adet daha bırakıyorum. Aşağıya iniyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Son kez aşağıya iniyorum. Şöyle göstermek istiyorum sizler için de. Son kez bir adet daha pırpırımı oluşturuyorum. Şöyle sizler için de göstermek istiyorum. Şimdi şöyle yakınlaştırayım. beş tane zürafamızı oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Altıncıyı biraz daha büyük yapıyorum. Sizler isterseniz bir zürafadan bir zürafaya atlayıp yapabilirsiniz. Tekrardan geriye dönüyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bir adet sinek kanadı oluşturuyorum. Öncelikle zürafamı yapıyorum. Geriye dönüyorum. Pırpırımı oluşturdum. Aşağıya iniyorum. Sinek kanadımı gördüğünüz gibi oluşturdum. Şimdi bir adet pırpırımı oluşturuyorum. Tekrardan sinek kanadımı oluşturuyorum. Tepesine batıyorum ve aşağıya iniyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Tekrardan dört adet zürafamı oluşturuyorum. bir, iki, üç ve dört. Sonrasında bir adet daha yuvamı oluşturuyorum. Geriye dönüyorum. Yapmış olduğum zürafadan sinek kanadımı oluşturuyorum. Pırpırımı yaptım. Bakın gördüğünüz gibi aşağıya batıyorum. Şimdi bir adet daha pırpırımı yapıyorum. Bu cepte kalıyor. Buna hiçbir şey yapmıyoruz. Çiçeklerimizi bunları oluşturacağız. Tekrardan sinek kanadımı oluşturuyorum.
Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi dört adet daha zürafamı yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Beşinci de tekrardan bu şekilde geriye dönüyorum ve buradaki gibi yuvamdan oluşturuyorum. Sonra da örümcek ağımı oluşturuyorum hanımlar. Taban kısmını tamamladım ve geldim. Gördüğünüz gibi şöyle şu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi sizlerle birlikte çiçeklerini oluşturacağım. Hatırlarsanız ortasında birer adet bırakmıştık. Şöyle göstermek istiyorum. Öncelikle sık iğnemi oluşturuyorum. üç adet pırpırımı oluşturuyorum. bir, iki ve üç. Tekrardan bir sonraki ortadaki bırakmış olduğumuz pırpırın içine tekrar atlıyorum. Ben daha önce de söylediğim gibi ortalarını atlarken kesinlikle kesmiyorum. Böyle bu şekilde sonradan kesiyorum. Şimdi tekrardan üç adet daha pırpırımı oluşturuyorum. bir, iki ve üç. Ben şimdi diğer yerinde tamamlayıp geliyorum hanımlar. Kremlerimi tamamladım ve geldim. Şimdi sizlerle birlikte beyaz ipimizi bir keselim. Gözenek oluşturacağız. Öncelikle sık iğnemi oluşturacağım. Bir adet sık iğnemi oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde sıkıyorum. Sonrasında bu şekilde tamamıyla sizin göz zevkinize kalmış. Karşıya atlıyorum. Pırpırlarımın üstünden. Şöyle göstermek istiyorum. Tekrardan geriye dönüyorum ki toplamda iki adet e, gözeneğimiz olsun ki biraz daha sağlam dik dursun. Şöyle göstermek istiyorum. Öncelikle en dibine bir adet sık iğnemi atıyorum. Gördüğünüz gibi sık iğnemi oluşturdum. Şimdi üstünü sık iğneler ile dolduruyoruz. Burada saymanıza hiçbir şekilde gerek yok. E, ipimiz dolana kadar bu şekilde dolduracağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde üst tabakasını dolduruyoruz.
Yuvamız dolana kadar bu şekilde sık iğnelerimizle dolduruyoruz hanımlar. Bakın gördüğünüz gibi burayı biraz daha sıkılaştırmamız lazım. Kaydırıp şöyle. Burası biraz gevşek olmuş. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi diğer çiçeklerimi de kamera arkasında bu şekilde tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi tamamladım ve geldim. Yalnız uzun zamandır örümcek ağını yapmadığım için bakın burada bir e, böyle kayma gibi bir şey oluşmuş. Sonrasında tabii ki de düzelttim. Şöyle göstermek istiyorum. Ekran görüntüsü almak isteyenler bu şekilde ekran görüntüsü alabilirler. Ben bu şekilde bu modeli e, açıkçası yaparsam, bu sıklıkta yaparsam kesinlikle dört yüz liradan aşağıya yapmazdım. Çünkü gördüğünüz gibi gerçekten uğraştırıcı bir model. Şöyle şu şekilde sağ tarafa gidenler için göstermek istiyorum. Şöyle yakınlaştırayım biraz. Bu da bu şekilde sol tarafa gidenler için böyle kıpırdatmadan duralım. Ekran görüntüsü almak isteyenler de ekran görüntüsü alabilirler. Ee, isterseniz bunu renkli bir şekilde de yapabilirsiniz. Daha önce ben modeli görmüştüm. Açıkçası çok çok beğendim. Ve ben bunu da bu yazmaya çok çok yakıştırdım. Tek renk yazmalar benim için favoritli modeller, yazmalar. E, çünkü istediğin rengi istediğin şekilde koyabiliyorsun. Bugün ocağın biri. Bu arada eşimin de doğum günü, nice mutlu senelere can eşim. E, birlikte geçirmiş olduğumuz on yedi yıl. Buradan da söylemek istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki iğne oyası videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğenip yorum yapmadan geçmeyin sakın. Hoşça kalın.